Dün gece annemle birlikte evdeydik. Babam şehir dışında, ablam da üniversitedeydi. Evin her yeri kapalıydı. Kapıyı ben kilitlemiştim. Saat gece 2'ye geliyordu. Annem uyumuştu. Ben ise salonda sessizce kitap okuyordum. O an mutfaktan bir ses geldi. Fısıltı gibi ama net duydum. "Burada kimse yok mu?" Dona kaldım. Kalktım, ışığı açtım. Mutfağa gittim. Kimse yoktu. Tüm camlar kapalıydı. Kapı kilitliydi. Ama masa üzerindeki sandalyenin yeri değişmişti. Eminim. Çünkü az önce kitap okurken tam karşıdan bakmıştım. Annemi uyandırdım. Gidip evi kontrol ettik. Hiçbir şey yoktu. Olanı anlatınca, "Kabus görmüşsündür," dedi. Sabah annem banyoya girdi. Bir çığlık attı. Aynanın üzerine buharla yazılmış bir cümle vardı. "Ben seni gördüm." Ama o gece banyoyu hiç kimse kullanmamıştı. Aynaya bu yazıyı kim yazdı? Bizden başka kimse yoktu ki.